Elçioğlu tercih doğru ikinci muhteşem organizasyondayız ve tekstil sektörünün lideri Badıllı, en büyük çorap çamaşır tekstil üzerine A'dan Z'ye Badıllı standındayız. Aradığınız her şeyin fazlası. Yönetim Kurulu Başkanı genç adamımız aramızda. Öncelikle hoş geldiniz, sizi bir tanıyalım.
Merhaba, ben Badıllı Tekstil yönetim ortaklarından Murat Ercan.
Hocam maşallah çeşit çok, yani en büyük standı da almışsın maşallah, hayırlı olsun.
Evet.
Ne ürünlerimiz var öncelikle onu bilelim.
Tekstil olarak biz iç çamaşırı üzerine yaklaşık 36 senedir ürünlerimizi yükselterek, çoğaltarak İstoç 28. adada 31-33 numarada yaklaşık çorap, çamaşır, iç çamaşırı bunların full çeşidiyle hizmet vermekteyiz.
Çorap çamaşır var değil mi? Türkiye'nin her yerine, yurt dışı da var mı?
Yaklaşık yurt dışı da devam etmek şartıyla Türkiye ve dünyada ticaretimiz devam etmektedir. Burada da organizasyonda Elçioğlu ikinci organizasyonu bu. Birinciye de katıldık. Bu ikincisi.
Nasıl buldunuz ikincisi?
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Çok güzel ve başarılı bir fuar geçti. Genel olarak çok memnunuz. İnşallah devamlarını diliyoruz. Firma olarak da herkesi İstoç'a bekliyoruz. Herkese bereketli kazançlar diliyoruz.
Allah razı olsun. Atalarımızın güzel bir sözü var. Çok güzel bir söz. Koşan at kazanır. Elçioğlu. Herkes mutlu. Mülayim yollarda yolunda.